Kaç gündür ağlıyorum. Her yerde aradık ama hiçbir yerde yok. Şimdi sizinle beraber tekrar arayacağız. Hadi gidelim.
Hadi gel gidelim. Bulacağız. Hadi çıkalım bir an önce. Şu an bile bana yalan yanlış mesaj atanlar var. Yeter artık ya.
Evet arkadaşlar yapmayın ya.
Arkadaşlar arama kurtarma ekibimiz de geldi.
Birisinde gibi hissediyorum. İnşallah biri bulmuş onu beslemiştir. Ne olur.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımla birlikte evin çevresinde biraz uzaklaştık. Burada Mişa'yı arayacağız. İnşallah burada buluruz.
Her yere baktık yani, her tarafı araştırdık. Her taşın altına baktık, tarlalara baktık, başka yerlere baktık. Yok. Mesaj attınız. D M'den bir sürü arkadaşlar kedi fotoğrafı yolladınız. Hepsine teker teker bugün bakmaya çalışacağız. İlk konuma gidelim. Bir konum açsana bana. Şu an Okul Sokak Parkı diye bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Parkta görülmüş diye söyleniyor.
Yani buralara falan mı girdi acaba, bir bakalım. Yani her yere bakmak istiyorum. Mişa kızım.
Yılan falan çok olur, dikkat edin.
Gel koş.
Abi ya kesin yok ya.
İnşallah biri almamıştır ya. Cins kedi bir de biliyor musun? Hemen çalarlar o kediyi ya. Çok kötü kokuyor burası.
Burada mısın? Belki burada yatıyordur. Parkın içinde.
Evet parkın girişi burası. Gir Elif. Gir gir gir. Bakıyoruz her yere bakalım. Her yere çalılıkların arkasına bakalım. Her yere bakalım Elif. Gel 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 gel.
Bu kuytulara girmiş olabilir. Mişa korktuğunda öyle yapar.
Taşların altına bak Elif. İyi bak.
Abi burada nasıl olsun ya? Aşağı inelim bir de.
Tamam. Belki birisi almıştır bak.
İleride bir ses falan geliyor ama.
Mişa. Miyavlama sesi mi geldi lan?
Ya bir an Mişa sandım.
Mişa'nın arkadaşı mısın?
Baksana çok seviyor. Acaba Mişa'yı gördü mü?
Yazık. Bir şey gördün mü? Ay.
Mişa'da bizim kokumuz var ya, belki Mişa'yı görmüştür Elif. Ya ne kadar tatlı bak, kendini sevdiriyor.
Evet.
Bizim kedimiz de böyle geliyordu bize. Mişa'ya da çok benziyor bak.
Ay çok tatlı abicim.
Elif Elif Elif. Mişa'ya da çok benziyor. Baksana. <laughs> Sevdiriyor kendini.
Evet sadece rengi böyle turuncu sarı.
Ya renk olarak aynı değil ama bak yüzde, yüz tipi biraz benziyor. Ama burada yok.
Ya aslında evet.
Aşağı bakalım gel. Gel sen de gel.
Ay Mişa gibi nasıl bakıyor ya. Çok özledim onu, gel.
Gel bakalım.
Yardım et bize.
Gel bize yardım et hadi. Hadi gidelim.
Bu bize yol mu gösteriyor be?
Bize yol.
Aa.
<laughs> Ben de anlamadım, yolu gösteriyor herhalde. Gel bakalım şu taraflara bakalım.
Peki.
Şş, şş, şş.
Gel Berat, buraya gidelim, gel gel.
Hadi koş koş. Ne olur ne olmaz.
Mişa kızım. Bir dakika Berat. Kanka gördün mü?
Bir ses duydum lan.
Ya oğlum acaba buralarda mı bir yerlerde mi? Nerede ya?
Kanka bak gitti lan? Telefonu versene.
Nasıl?
Şuradan mı gitti?
Yok oğlum, şu beyaz şeyi Mişa sandım, poşetmiş ya. Arkadaşlar şu taraflara doğru birilerine gidip sorsak mı? Tam kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an büyük bir tarla gibi bir yere çıkacağız herhalde.
Geç bakalım. Bildiğin tarla oğlum burası.
Abi bir ses geliyor yine.
Ses ver bakayım.
Mişa!
Orada bir şey mi var?
Yok kanka. Ya zaten burası arkadaşlar tarla. Buraya girmiş olabilir mi?
Hmm, evet tarlaymış aynen.
Başkasının tarlası. Şu an girsek belki de kızarlar.
Evet. Evet, özel mülk. Oradaki adamın tarlası bakalım.
Nerede Mişa, gördün mü?
Mişa. O da koşuyor.
Yok abi yok, burada parkta yok ya. Kim attı bana konumu ya? Konumu atan kişiyi arayacağım.
Niye bizle dalga geçiyor? Bu oyun çocuk oyuncağı mı de? Kardeşim çok üzgün de.
WhatsApp'tan, WhatsApp'tan.
Ya benim zaten çok ümidim yoktu arkadaş.
Alo. Biz buraya geldik de kediyi bulamadık. Gönderdiğiniz resimdeki kedi yok yani. Sarı bir kedi var, beyaz bir kedi yok. Hiçbir şekilde bulamıyoruz.
Aynen normal parkta bir kedi var burada.
Yani bahsettiğiniz fotoğraftaki kedi yok burada. Siz gördünüz mü?
Ya abi kedi medi yok ya.
Ya sarı kediyi bulduk. Keşke bir şey ama Mişa'nın yerini tutmaz ki.
Ya suratı da Mişa'ya benziyor ya.
Çok tatlı ama işte Mişa'nın yerini tutmuyor.
Yiyeceğim seni. Ah, abi ağlayacağım.
Baksana vallahi ne kadar çok bizim yanımıza geldi. Tamam tamam. Buldum diyor, buldum diyor ama.
Yok ama kaç gündür.
Tamam üzülme, bulacağız.
O da bizi takip ediyor.
Bulacağız bir şekilde. Bu da bizi takip ediyor. <laughs> Bir şey yerine bu kediyi almışız gibi oldu. Ne oldu?
İki ayak üzerine kalktı.
Ne yapıyor? Aleykümselam. Kedi gördünüz mü kardeşim burada beyaz bir kedi? Gördünüz mü? Neredeydi?
Şu aşağıda.
Ciddi misiniz?
Evet.
Bak vallahi kaç saattir arıyoruz ha.
Şu aşağıya gitti.
Aşağıya mı gitti? Elif, Elif gel aşağıdaymış.
Aşağıya gitmiş.
British, British.
Beyaz kedi ise sokak kedisi ise.
Bakalım bir bakalım. Gel in in, in bu taraf. Şu top geldi. Buyurun gençler. Ke- kedi gördünüz burada beyaz. Vallahi.
Çocuklar başka beyaz kedi görmüş.
Ya çocuklar başka yönlendirdi bizi ya. Kedi falan yok burada abi. O kedi beyaz kedi değil ya.
Ya burada ne abi ya?
Nerede arkadaşlar bu kedi bulamıyoruz ya. Geldik gördük diyenler var. Görmüşler ama. Ama gördük ya bak bu çocuklar da gördük diyor.
Ne arasın Allah aşkına? Ya çocuklar başka beyaz kedi görmüş.
E yok ki kedi o burada da yok. Beyaz kedi gördük diyorlar ama. Bak kedi var orada.
Ya bunlar...
Lan kara kediymiş be.
Hayır Mişa değil ya.
Acaba o bulur mu kediyi? O turuncu kedi de kayboldu biliyor musun?
Ay Mişa diyorum ya. Kediye Mişa diyorum.
Her gördüğün kişiye bir şey diyorsun. Severken bile. Ya arkadaşlar sokaklarda herkes şu an bir birlik olsak arasak. Bak herkes Ali Sürücü, Ali Sürücü şarkısı söylüyor. Şu an herkes bir birlik olsak, bir toplasak artık, bir sesimizi duyursak zaten bulacağız kediyi.
Arkadaşlar şu an sırası değil.
Herkes şu an bizi görüyor ama bulamıyoruz kedi işte. Beyaz kedi görsen bize söyle tamam mı?
Abi yukarı doğru çıktı. Ya yukarı doğru başka kedi görmüş bu çocuk.
Yukarı doğru çıktı diyor abi. Arkadaşlar başka kedi değil. Beyaz kedi. Beyaz Mişa, Mişa. Mişa'yı biliyorsunuz zaten fotoğrafını. Başka kedi aramıyorum ben. Beyaz kedi arıyorum.
Abi kedimizi kaybettik de onu arıyoruz ya. Beyaz bir kedi. Görmedin mi abi?
Görmedin mi abi? Görmedin mi abi? Eyvallah.
Abi şu villalarda yaşıyoruz biz ya. Neyse abi hayırlı akşamlar.
Evet, adamlar da görmemiş.
Arkadaşlar görmemiş.
Evet arkadaşlar, kızını görmemişler.
Görmemişler.
Oo Halil bekle, Halil bekle. Halil bekle, korkma.
Ne oldu?
Çekil.
Bir şey gelmiş değil mi? Arkadaşlar maalesef bulamadık. Bir abiye sorduk, o da bilmiyormuş. Ha abi geldi zaten. Gel gel.
Bulamadınız mı?
Yok, bulamadık, aradık bulamadık.
Oğlum ya her konuma gidiyoruz, dalga geçiyorlar bizle ya.
Abi bir tane abinin yanına gittik orada, tarlasının olduğu yerde. O da görmemişler.
Onlar da görmemiş.
Dedi burada ne yapıyorsunuz dedi.
Sordunuz mu?
Biz de kedimizi arıyoruz dedik. Bulamamış vallahi o da ya.
Abi ne yapalım ya? Abi bence bizim evin çevresinde kaybolduğuna eminim ya. Bizim evin o tarafları böyle
Çok uzağa
Ya
çok net baktık.
gidemez ki abi.
zaten şu an bak evden bir kilometre uzaktayız. Burada olmasına ihtimal yok.
Abi yok, adam diyor Bayrampaşa'da. Ben biri aldı gitti sanıyorum yani.
Dalga geçiyorlar. Bu durumda bile dalga geçiyorlar.
Aga dön şöyle, sol dön. Sol dön. Aga yavaş.
Arkadaşlar araba falan falan çekiyor.
Ha iyi bak bak vallahi dikkatli geç aga. Mişa. Ya biz komşulara sorduk da diğer komşuya hiç sormadık diğer.
Mişa, kızım neredesin ya?
Yukarı katlara çıkmış olabilir mi Elif?
Herkese sorduk, gel bir bakalım en üst kata.
Yukarı kata çıkmış olabilir mi Elif?
Olabilir.
Hadi bakalım.
Koş. Bak bu odalara gizlice girmiş olabilir abi, gel.
Bakalım hadi. Mişa neredesin?
Mişa.
Ya kaç günlük kedimiz bir de. Elif şu camı aç. Şu camdan kaçmış olmasın.
Buranın camı açıkmış.
Elif buradan kaçmış olmasın yoksa.
Abi kaçmış olamaz ya.
Gel başka bahçeye bakalım.
Ses duydum. Ses duydum. Bahçede olabilir.
Nerede?
Gel.
Çabuk koş. Abi çabuk koş.
Gel hemen bakalım.
Hemen bahçeye çıkalım. Hadi abi koş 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 koş. Arkadaşlar ses geldi galiba. Koşun koşun. Arkadaşlar şimdi ses geldi, oraya doğru ilerliyoruz.
Senin kapısına gideyim ben.
Şurada bir tane. Bak şu ileride bir tane teyze vardı, ona soralım mı ya? Hadi teyzenin yanına gidelim bakalım.
Diyoruz oğlum, ne arıyorsunuz buralarda?
Teyze selamünaleyküm.
Aleyküm selam yavrum.
Ya burada bir kedi kayboldu bizim, beyaz. Bir kedi hiç siz gördünüz mü sizin bahçeye falan?
Gördün mü teyze kedi falan?
Nasıl bir kedi yavrum, anlat bakayım bana.
Beyaz, böyle beyaz, mavi gözlü, evet.
Beyaz böyle mavi gözlü.
Sizin mi o kedi? Ben on beş gündür o kediye bakıyorum. Teyze geldi, aldım ben o kediyi. Ben ne bak evde. Ama sizin de bilemem yavrum.
Teyze vallahi bizim bak kaç gündür ağlıyorum ne olur.
Allah'ım şoktayım şu an gençler.
Abi versin kedimizi ya. Abi, abi bir şey geldi. Teyze ver.
Buradan sonraki sahneleri dikkatlice izleyin. Çünkü bu kedi bizim mi değil mi anlayamadık. Çünkü kedimiz çok tuhaf davranıyor. Her şeyi dikkatlice ve sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Teyze ne olur verir misin? Bir bakalım, bizim kedi, bizim kedi.
Şoktayım şu an. Teyze ver.
Zayıflamış bayağı stresten.
Mişa.
Ne?
Allah'ım sonunda bulduk.
Mişa.
Mişa.
Ay şa. Ay şoktayım şu an. Bulduk abi, bulduk.
Yaran maran var mı? Bir yerine bir şey olmuş mu?
Abi ağlayacağım.
Bir yerine bir şey olmuş mu?
İyi bakın, iyi bakın.
Korkuyor korkuyor.
Teyze çok sağ ol teyze.
Teyze çok teşekkür ederim. Mişa.
Allah'ım ya, sonunda bulduk kedimizi ya.
Abi şu an hiç inanamıyorum bir şey bulduğumuza.
Mişa, Mişa bakar mısın kızım?
Gel gel Mişa gel, sana yaş mama vereceğim kızım gel. Gel kızım.
Yeni oyuncaklar alacağım.
Uy annem ya. Sokak kedisi değil bu, ev kedisi olduğu için.
Mişa bir yerine bir şey oldu mu kızım?
Kızım sana ne yaptılar?
Teyze çok teşekkür ederiz vallahi, çok sağ olsun.
Abi biraz da sen al.
Sinirlenmiş baksana, saldırıyor şu an.
Abi, abi dursana.
Çok sinirli.
O Mişa mı, emin misin bu kadar sinirli oldu, olmasına?
Dur Mişa. Tamam tamam kurtardık. Tırnağa takılmış.
Neyse eve geçelim biz. Teşekkür ederiz teyze, sağ ol.
Abi çok garip davranıyor.
Ne oldu?
Ya baksana kaçıyor benden, garip sesler çıkartıyor. Unutmuş beni abi.
Arkadaşlar kedimiz on beş gündür kayıptı, onu bulduk ve artık bizi sevmiyor, bizden kaçıyor.
Mişa kızım ben Elif hatırlamadım mı, beraber oyun oynardık. Gel sana mama vereceğim gel. Kızım ya. Mişa korkuyor benden. Kızım bak mama var. Gel.
Bizden saklanıyor şu an, baksana bizi istemiyor artık.
Kaçıyor abi, ne yapacağız ya? Buldum mu? Sevmeme izin vermiyor.
Çok büyük bir sorunumuz var. Kedimiz eskisi gibi davranmıyor.
Evet.
Mişa Elif'in kucağına geldiğinde çok mutlu oluyordu. Şimdi baksana tırmalıyor, gitmek istiyor.
Ya Mişa'cığım.
Arkadaşlar sizce bu kedi bizim değil mi? Anlayamıyoruz. Baksanıza hep dışarı çıkmak istiyor.
Ya biraz garip hareketler yapıyor, bir de kucağımı çok seviyordu yani beni. İstiyordu, şu an hep kaçıyor benden.
Hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Bu Mişa değil mi? Yani gerçekten Mişa'yı bulduğumuzu düşünüyoruz. Mişa'yı aldık.
Mişa.
Aslında bu bizim kedimiz yani. Başka bir kedi olamaz ama arkadaşlar çok tuhaf davranıyor. Acaba...
Bakar mısınız? Oyuncağını da dün kırmış. Hiç böyle davranmazdı.
Evet.
Mişa.
Acaba bize mi alışamıyor artık? Bizi sevmiyor arkadaşlar Mişa.
Ya bence kesin o teyzeye alıştı abi ya. Teyze kim bilir ona nasıl davrandı. Ben hiç güvenmiyorum.
Ya teyze de hiç kötü birine benzemiyordu.
Ama bilmiyorum, ben güvenmiyorum hiç kimseye.
Mişa kızım baksana başka yerlere arıyor. Hep dışarıyı arıyor.
Tuvaletini bile yapmadı dünden beri Mişa.
Evet, mama da yemiyor arkadaşlar.
Kaçmaya çalışıyor.
Çok zayıflamış zaten.
Mişa kızım bak.
Kızım sen niye böyle davranıyorsun bize?
Aa ittiriyor beni abi, ittiriyor.
Baksana istemiyor seni Elif. Ne yapacağız arkadaşlar, ne olur yardım edin.
Kızım.
Mişa'yı nasıl tekrardan bize alıştırırız? Baksanıza arkadaşlar tuhaf hareketleri var.
Arkadaşlar sizce bu Mişa mı? Mişa ya.
Ve baksana tüyleri çok siyah olmuş. Acaba Bizim kedimiz değil mi yoksa ya?
Yok ya abi, görmüyor musun?
Mişa değil mi bu abi?
Aynı Mişa.
Bizim Mişa. Evet.
Kızım.
Kızım on beş gündür bizle yoktun. Niye bizi özlemedin mi?
Bir de biraz garip yürüyor.
Evet, tuhaf yürüyor, korkuyor galiba.
Baksana.
Kızım, alıştırmamız lazım tekrardan.
Arkadaşlar sizce neler yapabiliriz? Sizin hiç kediniz var mı veya kayboldu mu? Kaybolduysa da yani ne yapmamız gerekiyor?
Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar, yardım edin.
Biz de şu anda Aa.
Baksana şu an aynaya bakıp kendi kendine bakıp da korkuyor arkadaşlar.
Abi! Abi kuyruğu kabardı.
Kuyruğu mu kabardı? Evet arkadaşlar, baksanıza çok değişik davranıyor kedimiz.
Evet.
Ya eski Mişa'yı istiyorum ben.
Ay gerçekten de kuyruğu kabardı.
Eski, tekrardan eski haline dönsün, mutlu Mişa olsun.
Ya arkadaşlar bulduk ama çok garip de. Ay abi bu ne?
Niye böyle davranıyor? Dışarı çıkmak istiyor ya. Diğer odaya girmek istiyor.
Mişa?
Bizi hiçbir şekilde sevmiyor. Maması burada, buraya alışması gerekiyor Mişa'nın. Kızım, bizi sevmiyor musun artık?
Mişa iyi misin?
Tuvaletine gir bari bak, ne zamandır tuvaletine de girmiyorsun.
Evet.
Mişacığım bak bakalım buraya. Baksana sinirli, yüzüme bile bakmıyor. Eskiden ne kadar güzel oynardı benimle. Değil mi kızım benim?
Aa, arkadaşlar durmuyor kucağımda.
Niye böyle yapıyorsun kızım?
Sizce ne yapabiliriz? Kuzum.
Baksana sana saldırıyor şu an.
Ah ah ısıracaktı beni.
Sana bildiğin saldırıyor Elif şu an.
Evet.
Ne yapmamız gerekiyor ben anlayamadım ya.
Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı ya.
Kızım.
Hiç onu sevemiyorum, oynayamıyorum onunla.
Evet, tam kavuştuk derken şu yaşadığımıza bak Elif ya. Mişa kızım.
Bak topunu atacağım bakalım.
Oyuncağını, oyuncağını fırlat.
Gidecek.
Oyuncağını fırlat bakayım.
Gitmiyor.
Gitmiyor. Eskiden bakıyordu, fırlıyordu, oyuncağını almaya çalışıyordu. Şimdi bak dışarı bakıyor. Eskisi gibi sevmiyor.
Eskiden bunu çok merak ederdim Mişa.
Bakalım.
Kızım bak. Aa, korktu.
Korkuyor ya. Oyuncaktan bile korkuyor. Tamamen eski alışkanlıkları değişmiş Elif. Ne yapacağız?
Ne yapacağız abi?
Vallahi ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Herkes yorumlara yazsın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mişa umarım eski haline dönersin.
Görüşürüz. Ne yapmalıyız ya?
Herkes Mişa kalp, herkes yorumlara Mişa kalp yazsın ve ne yapmamız gerektiğini yazsın.
Evet, ne